A B B T V ekranlarından herkese merhabalar. Bu hafta yine farklı bir e, konuyla yine karşınızdayız. Uzman psikolog Esra Taşdemiroğlu ile beraberiz. E, bu hafta ergenlik dönemi özellikleri ve ebeveyn tutumlarını konuşacağız kendisiyle. E, hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Te- teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim. Ee, ben de teşekkür etmek isterim bu nazik davetiniz için. Ne mutlu. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. E, hocam ergenlik dönemi hepimizin e, yaşadığı bir geçiş dönemi.
Hı hı.
Bununla ilgili birçok e, aklımızda sorular var. E, isterseniz e, ilk sorumuzla başlayalım. E, ergenlik dönemi nedir? Biz ergenlik dönemi sürecini e, nasıl karşılıyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten e, ergenlik dönemini yaşarken, o durumun içerisinde yaşarken e, farkında mıyız bu durumun?
Hı hı. Hı hı. Şöyle ergenlik dönemi aslında tırnak içinde ergenlik dediğim şey anne babaların çok müzdarip olduğu, özellikle anne ergenliği ergenken anlamaya çalıştığımızda o hayattan e, her şeyi sorgulayan, keşfetmeye çalışan ya da kimsenin kimsenin kendisini anlamadığını düşünen bir yandayken anne babalar için de isyankar, işte ne yapsak olmuyor, ne yapsak yaranamıyoruz, anlayamıyoruz bir türlü diye bir çatışma hali ve seslerin duyulduğu bir dönem oluyor. Ama ergenlik baktığımız zaman evet anlaşılması zor gibi görünse de e, anlayabileceğimiz bir noktadan bakarsak da çok işlevsel yürütebileceğimiz, aile ilişkileri anlamında çok işlevsel ilerleyebileceğimiz de bir dönem. E, o yüzden ergeni belki tanımlamak gerekirken ben hep şey söylüyorum. Çok karmaşık bir dönem. Çünkü tüm gelişim döneminin aynı anda gelişmeye çalıştığı bir dönem. Bilişsel olarak gelişmeye çalışıyor, psikolojik, sosyal ve duygusal olarak tüm gelişim ayaklarında ciddi bir restorasyon dönemi aslında ergenlik. Öyle olunca da bu kadar kompleks bir yapının içinde e, anne babanın oturmuş sisteminin onu anlamaya çalışması zor olabiliyor. O da kendini ifade etmekte belki ergende zorlanabiliyor. E, ergenlik bir noktada baktığımız zaman ben şu tanımı çok seviyorum. Yani çocukluğa veda aslında ergenlik. Çünkü ergenlik çocukluk döneminde başlayan, e, gençlik döneminin belli bir dönemine kadar da devam eden bir süreci kapsıyor aslında. E, son yıllarda yapılan araştırmalar ergenlik döneminin artık bize daha düştüğünü gösteriyor. İşte e, regl döneminin başlaması, cinsel anlamdaki keşifler, kendi bedenini keşfetmeleriyle birlikte aslında ergenlik dönemine bir giriş oluyor.
Hocam bu süreçte peki büyüme kaygısı yaşayan çocuklarımız var mıdır?
Var.
Yani büyümek istemiyorum. Ee, belki bu durumda ailesiyle olan, çevresiyle olan diyaloğunun e, kopacağını belki düşünüyor olabilir.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Var mı böyle örnekler?
Ne güzel sordunuz. Ay, şöyle bir anım var. Ben bunu anlatmayı da çok seviyorum. Bazı çocuklar için ergenlik, hah, oh ben artık size bağlı değilim, ayrıştım sizden. Çünkü ergenlik bir nokta, şimdi biraz sonra konuşacağız.
Evet.
Bu zaten ayrışmak, bağımsızlaşma isteği.
Hı hı.
Oh ben sizden bağımsızlaşıyorum, ayrışıyorum diyen bir kesim var. Bir de benim şöyle bir e, vakam olmuştu. Yani hani e, bunu çok seviyorum anlatmayı. Ergenlikten bahsederken, ergenliği konuşurken hayır istemiyorum, ben ergenliğe dinlemek istemiyorum, ben ergen olmak istemiyorum. Çünkü ergenlik o kadar tırnak içinde ona zor, külfet, ergenlik hep problem gibi aktarılmış belli ki.
Evet.
O yüzden ergen olmak istemiyor. Ergen olunca ilişkileri zarar görecek zannediyor çocuk. İşte daha çok sorumluluğun altında kalacağım hissediyor.
Evet, evet, sorumluluk.
Ya da ben bir sorumluluk alırken annem babam bana yardım et, etmeyecek endişesi taşıyabiliyorlar. E, kız çocuklarımızda da e, regl dönemine giriş, o ilk e, olduğu ay, bu onlar için de farklı bir süreç. E, büyümek dediğimiz şey bu mu oluyor? E, bir noktada bedende bir e, süreç var ve bunu yorumlamakta zorlanabiliyorlar. Gerçekten rehberliğe çok ihtiyaçları olan bir dönem. Yani ne öğrendikleriyle ilgili.
Hocam tam, e, e, tam yeri gelmişken sorayım.
Hı hı.
Bir regl dönemi bir kız çocuğu için çok önemli ve çok da değerli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu süreç e, yaşandığı takdirde e, yani çok çok önceden, eskiden bu gizlenirdi babadan veya diğer insanlardan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Ama şimdi artık e, babalar da e, diğer aile fertleri de bunu çok e, olumlu karşılayabiliyor. E, bu süreci yani kız çocuklarına nasıl yansıtmak, o süreci böyle o geçişi yaşarken nasıl yaklaşmak lazım?
Hı hı. Hı hı. Çok, bu da yine çok teşekkür ediyorum soru için. Ee, aslında siz kendiniz çok güzel söylediniz. Bence babaların da annelerin de kız erkek çocuk demeden o gelişime tabi olmaları çok önemli. Yani erkek büyük geldim, sadece baba oradaki farkındalıkla e, geri bildirim ya da rehberlik yapmak zorunda değil. Aynı şekilde anne de dahil olmalı ki çocuk o süreci çok daha sağlıklı atlatsın. Şimdi regl dönemi de yani bir kız çocuğuna babası da eşlik ettiği zaman işte orada ped kullanımı anlatmak, belki işte bir ihtiyaç varsa babanın da almaya gitmesi, belki işte bazı takip babanın da eşlik ediyor olması çocuğun bu süreci normal kabul etmesi ve doğallaştırması için çok kıymetli. Çünkü bu doğal bir süreç. Yani gelişimin, büyümenin bir parçası. Bu bir kayıp değil. Bence en büyük e, soru burada olmalı. Yani çocuk bunu nasıl yorumluyor?
Çünkü beraberinde utancı da getiriyor.
Büyümeyi nasıl yorumluyor?
Hep utanma duygusunu maalesef e, yani gelişmesine sebep oluyor.
Kesinlikle. Kültürel olarak da buna e, çok yatkınız. Eskiden evet daha yoğundu, şimdi daha çok bilinçlendi insanlar. E, bu anlamda eğitim kurumları da çok daha bilinçli yaklaşıyor.
Evet.
İşte kız çocukları pedlerini saklayarak tuvalete gitmek zorunda kalmıyor. Hani bu gelişim bir parçası ve ona özgü, çok doğal. Yani bu utanılacak dediğiniz gibi saklanılacak bir şey değil. İlk mahcubiyeti de ailesinde yaşamaması çok önemli. Yani yine çok güzel söylediniz. Çocuk bunu saklıyorsa, kendi kendine çözüm üretmek zorunda kalıyorsa, destek alamıyorsa, ben de ne oluyor, ne hissediyorum bunu aktarmıyorsa o zaman çocuğu nasıl bir halde bırakıyorsunuz? İşte utançla bırakıyorsunuz, belki bir kusurluluk algısıyla bırakıyorsunuz.
Bu ergenlik döneminde böyle bir algıyla başlamak yetişkinliği olumsuz sirayet edebiliyor. Bunları fark etmek, çocuğu önden bilinçlendirmek, bu biyolojik bir gelişim, burada neyle karşılaşacaksını aktarmak, öğretmek, buna dair okumalar yapmak, çocuğun da okumasını sağlamak onu bir hazırlıyor zaten bu sürece ve geldiği zaman hoş geldi. Yani hani ne yapacağımı biliyorum ben artık, onu nasıl karşılayacağımı biliyorum. Çünkü buralar da çocuğa kaygı yaratıyor. Çünkü kaygı dediğim şey belirsizlik taşıyor. Ve çocuk belirsiz bir döneme girdiğinde, tek başına kaldığında işte onunla baş edemiyor ve orada bir sürü olumsuz duyguyu da belki de kendinde almaya, kendine almaya başlıyor. Ama burayı bilirse burayı karşılayabiliyor çocuk. Ne olduğunu biliyor. Çünkü belirsizlik ortadan kalkıyor. O yüzden anne babaların burada rehberlik etmede çok ciddi destek vermeleri lazım ki çocuklar bu büyümeyi doğalında yapabilsinler. Hani bu onlar için bir aksiyon olmasın, bir kaygı yaratan, belirsizlik yaratan bir süreç olmasın. E, rehberlik çok kıymetli.
Peki ergenlik döneminde bu kimlik arayışı yaşayan gençlerimiz bu süreci e, yaşarken nelerle karşılaşıyorlar? Bu durumu e, ebeveynlerimiz nasıl yönetmeliler?
Hı hı. Hı hı. Şöyle aslında dediğim gibi çocukluktan gençliğe geçiş çocukluğa vedayı kapsıyor. Şimdi çocuk olmak çok kıymetli. Ee, çocuklar çok kıymetli. Çünkü çocukken daha çok işte bizim korunmaya ihtiyacımız var, esirgenmeye ihtiyacımız var, daha çok rehberliğe ihtiyacımız var ama gençliğe geçerken, yani ergenlik tam o geçiş dönemi zaten. Ayrışmak ve kopmak istiyoruz, bağımsızlaşmak istiyoruz. Yani öncesinde ailenin bir üyesiyken toplumun bir parçası olmaya çalışıyoruz. Burası ciddi bir yol ayrımı ve ciddi bir durak. Ben bazen şey metaforunu da kullanıyorum, yani bir göbek bağı, ama göbek bağı hemen kesilmiyor. Uzun bir süre gerekiyor, ondan sonra kesiliyor. Hani bir noktada sizden uzaklaşıyor ergenler, anne babalardan bahsediyorum, uzaklaşıyor. Ama yine de orada bir bağlar olduğunu bilerek keşfetmeye yönelik bir uzaklaşma oluyor. O yüzden duygusal iniş çıkışların çok olduğu bir dönem. Önceden daha uyumlu olan ergenlik dönemine girdiği zaman belki daha agresif olabiliyor, daha güç mücadelesi içine girebiliyor. Çünkü ben alan yaratmak istiyorum kendime diyor. Artık yani merak ediyorum, keşfetmek istiyorum. Risk alıyorum, riskli bir dönem. Ergenlik dediğimiz dönem risk eğiliminin en yoğun olduğu dönem aslında. Çünkü kendi alan açarken deneme yapmak isteyebiliyor. Ee, bir noktada da biyoloji, yani nörolojik olarak da beyin gelişiminin en yoğun geliştiği dönem. Çocukluktan gençliğin sonuna kadar dönem beyin gelişimimizin neredeyse iyi bir oranda tamamlandığı bir dönem. E, beyin gelişiminde bizim ön lobumuz hiç çalışmıyor. İşte prefrontal korteks dediğimiz yer, karar verme, muhakeme etme, burası hiç gelişme evresinde olan bir yer. Ve bu evrede yani karar verme, muhakeme etme zorken e, çocuğumuz ayrışıp karar almaya, karar vermeye, sorumluluk almaya çalışıyor.
O yüzden orası riskli bir dönem olabiliyor. Tabii ki takip önemli e, ama hatalar da olacak, yanlışlar da olacak. Çünkü o şekilde kendi açtığı alanda nasıl ben sorumluluk alabiliyorum, nasıl problem çözebiliyorum, nasıl yaklaşabiliyorum bunları öğrenebiliyorlar. Ve o göbek bağının güvencesiyle de işte tamam döndüğüm zaman bana destek olabilecek ve bana rehberlik edebilecek ebeveynlerim var diyebiliyor çocuklar. O yüzden duygusal inişler çok fazla olacaktır. Risk alacaktırlar, merak edecektirler. Daha önceden uyumlu olan çocuk artık dediğim gibi güç mücadelesinde olacaktır. Bunları ergenlik döneminde sık sık gözlemleyebilirsiniz. Bir de en zor kısmı artık anne babadan ayrışmayla birlikte tabii yani değerli hissetmeye, varlıklarını değerli hissettirmeye çalıştıkları alan sosyal ilişkileri oluyor, toplum oluyor. Yani anne babadan değerli hissettiyse, değerli hissederek ayrıştıysa o varlığı ne mutlu o ergene. E, toplumda da o değeri almayı daha kolay biliyor ve buluyor. Ama alamadıysa oralarda daha yıpratıcı süreçlerde yaşayabiliyor.
Peki Esra Hocam, kimlik gelişimi e, gençlerimizde yani uzun sürmesi neye göre değişiyor?
Hı hı hı. Aslında bu her çocukta çok, ergenlik dediğimizde bu arada her çocuk için, ben belki burada standart belli şeyleri söylemeye çalışıyorum ama bu her çocuk için çok fark eden bir şey. Yani her çocuk için biricik. Yani bu gelişim döneminin hepsinin farklı farklı ilerlediğini biliyoruz. Neye göre gelişiyor derken işte bu fiziksel gelişim de kimlik gelişiminin bir parçası. Cinsel gelişimi de kimlik gelişiminin bir parçası. Aynı şekilde psikolojik, yani tüm bu gelişim ayaklarını nasıl tamamladığı kimlik gelişiminin e, göstergesi oluyor. Kimlik gelişimini bu gelişim ayaklarıyla birlikte görebiliyoruz. Romantik ilişkiler önemli oluyor çünkü kendi cinsel kimliklerini keşfetmeye çalışıyorlar. Ben kadınım, ben erkeğim, neyle mutlu oluyorum, neyi istiyorum. O yüzden bazen oralarda da izin verici olmak ve oraları da anlamak, duyguyu fark etmek gerekiyor. Aynı şekilde şimdi idealize edilen bir şey var diyorum ya, ailenin bir parçasıyken toplumun bir parçası oluyorsunuz ama toplumun parçası olduğunuzda sizin ne olmanız lazım, hangi mesleği seçmeniz lazım, ne kadar başarılı olmanız lazım. Bir idealize edilen var, bir de hayal ettiği oluyor ergenin. Yani belki o hiç bunun dışında yaşamak istiyor. Ee, başka şeyler denemek istiyor. Başarılı olup olamayacağını görmek istiyor. Kimlik oluşumu hepsini tamamladıktan sonra evet hayal edilen de olacak. Ama idealize edileni de kendinde gerekli gördüğü ölçüde işte sorumluluk alarak gerçekleştirdiği zaman sağlıklı bir kimlik oluşumu var diyebilirim. Evet, hani benim sorumluluklarım var, ben şunu istiyorum ama hayalimle de örtüşüyor diyebilmek. Sadece hayallerinin peşinden gitmek belki de ya da sadece idealize olanın peşinden gitmek kimlik gelişimi arasında birazcık e, bireyde zorluk yaratabiliyor, ergende zorluk yaratabiliyor. Ama baktığım zaman ben de, dediğim gibi özellikle cinsel kimlik oluşumunda birazcık daha kendini keşfetmesine, ilişki belki işte romantik anlamda birine bir şey hissetmesine izin veriyor olmak bile ebeveynler tarafından kendi kimlik gelişimi için gerçekten çok kıymetli.
E, o yıkıcı dönem dediğimiz, yani çocukluktan gençliğe geçiş bir e, o çocukluğa veda bir yıkım gibi de görünüyor. Yani ergenliğe baktığımız zaman yıkıcı bir dönem diye geçen cümleler var ama o yıkıcı dönem e, olumsuz bir yıkıcı dönem değil aslında, bir inşa süreci. Tüm bu gelişim ayaklarında yeni bir inşa yap, inşaat yapılıyor, çalışılıyor, toz duman oluyor her yer, çok çalışılıyor, çok yoruluyor belki ama sonrasında bittiği zaman yeni bir kimlik oluşuyor aslında. Ve o kimlik oluşumunda da tüm gelişim ayaklarını fark ederek ilerlemek, ebeveyn desteği, işte eğitim, çevresel faktörler, çocuğun kendini açtığı alanda sınırları dahilinde ne kadar hareket ettiği çok önemli. Bunların hepsini sağlıklı atlattığımız zaman bir birey oluyor. Toplum için bir birey çıkmış oluyor. Ee, ve orada, orada kendi kimliğini görüyor. Dediğim gibi ne kadar idealize bir kimlik var, ne kadar beklentisinin gerçekleştirdiği bir kimlik var, orasıyla çıkıyor. Ama bu tabii herkes için yüzde yüz hani e, kimlik gelişimi dediğimiz şey büyük bir soru aslında. Yani <laughs> evet, Derya Deniz, yani bunu şimdi biz de kaç yaşındayız oturuyoruz ama hani kendi kimliğimizden bahsetmek, kendiliğimizden bahsetmek zor bir şey.
De, yani derya deniz. <laughs>
Belki de böyle bir beklentiye de girmek, girmemek lazım. Yani ergenlik bitti ve tam bir kimlik var artık. Yani o yüzden anne babalar da zaten orasıyla çok meşgul oluyorlar. Bazen kendi ebeveynlikleriyle ilgili yetersizlikler hissedip oldu mu olmadı mı eksik mi kaldı kaygıları yaşıyorlar. Evet, o dönem birçok şey olacak ya da olmayacak. Çünkü ergenlik olmakla olmamak arası bir dönem. E, o dönemi tamamladıktan sonra da tamam kimlik oluşumu işte budur diyebileceğimiz bir şey değil aslında tam olarak. Burası dediğimiz gibi derya deniz bir yer. Ama bu faktörleri de göz önünde bulundurarak gerçekleştirmesi gereken bir yer. Çünkü tüm gelişim ayaklarını kapsıyor.
E, bir de şu var Esra Hanım, yani e, ebeveynler evet bir ergen çocukları varsa e, bu süreçte bazen ne yapabilecek, yani ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bu durumda ebeveynlerin destek alması için ne yapmaları lazım? Yani o krizi, o e, durumu yönetemeyebiliyorlar çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun için neye ihtiyacı var ailelerin?
Kesinlikle evet. Şöyle aslında ben hep şunu öneriyorum. Ee, bir kere ergenlik dönemi e, eğer siz öncesi çocukluk döneminde anne babalar iyi bir yatırım yaptılarsa ergenlik dönemi çok yıkıcı olmuyor anne baba için. Yani bu illa herkesin yıkıcı olacak anlamında demiyorum ama bazen buradan iyi ilişki kurdularsa, şimdi tam olarak ona iyi ilişki kurdularsa, çocuklarının duygularını anladılarsa, çocuğun duygusunu zamanında aynaladılarsa, çocuk bir şey hissetti, evet utandığım değil mi?
Yatırımdan kastettiğiniz ne mesela? Hı hı.
Ya da kendi başarısız hissettim der. Çocuğun tanımlayamadığı birçok duygu oluyor büyürken. Bunu ebeveyn fark edip aynalayabiliyorsa, iyi ilişki kurabiliyorsa, ben bir de hep neyi öneriyorum bu çocukluk dönemindeki yatırımda kastım ve ergenlik döneminde dahil aslında bu yatırıma. Her çocuğun üç ilişkisi oluyor hayatta. Annesiyle ilişkisi, babasıyla ilişkisi, bir de anne babanın kendi karı kocalık ilişkisi çocuğun bir ilişki modeli oluyor. Sizin bu modelleri ona nasıl sunduğunuz çok önemli. Yani sağlıklı ilişkinin aslında üç ayağı var. Ya anneyle ilişki de ayrı, babayla ilişki de ayrı ama karı kocalık ilişkisini de çocuğun sağlıklı görmesi lazım. O yüzden iyi yatırım dediğim şey İyi ilişki kurmak, çocuğun duygusunu anlamak, iletişim halinde olmak, çocuğa sorumluluk vermek, özgür bir alan sunmak. Yani en basit tatile gidiyorsunuz değil mi? Nereye gidiyoruz? Hep birlikte karar verirken onu da karar veren bir yerde ya da onu da ne düşündüğünü önemseyen bir yerde dur- durmak çok önemli. Bazen çok şunu çok diyoruz yani işte kafasına göre giyindi çıktı. Ben de şunu giydireceğim diye ısrar ettim. Belki beş yaşındaki bir çocukla böyle bir çatışma olabiliyor ama işte o kendine bir özgür alan açmaya çalışıyor. Öyle gitmek istiyor. Bırakın öyle gitsin gibi. Hani o zaten üşüyorsa ya da sıcak geldiyse bir şekilde fark edip ihtiyacına göre hareket etmeyi de öğrenecektir. O yüzden iyi yatırımın içinde bu ilişki ve duygu farkındalığı, duyguyu anlamak var. Eğer buralarda iyi yatırım yaptılarsa, önden çocuğu hazırladılarsa, işte dedim biraz önce konuştuğumuz gibi regle dönemi gelecek ya da cinsel olarak kendini keşfetmeye başlayacak, bedeninde değişimler olacak. Buraya dair bir hazırlık olduysa çocuk o zaman orayı iyi karşılıyor ve anne baba ile ilişkisi de çok yıkıcı olmuyor. Ee, şu, şu örneği de, şu metaforu da çok seviyorum ve bazen çok bir misafir gelir eve, çok sevdiğimiz bir misafirdir, çok hazırlık yaparız. Ee, onu en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız ama yoruluruz yani. Yani misafir belki çok keyifli zaman geçiririz ama yoruluruz da. Ergenlikte böyle bir şey. Yani siz ona bir misafir olarak bakın diyorum. Evet, hazırlık yapın, iyi iletişim kurun. Öncesinde iyi yatırım yaptıysanız ergenliği çok daha dediğim gibi daha rahat e, geçirirsiniz. Ama diyelim ki yatırım yapmadınız. Siz o belki hayatın ilk beş yılında bu dediğim ilişkiyi, duygu aynalamasını yapmadınız. Belki ona özgür alan tanımadınız. Keşfini, merak ettiği yere desteklemediniz. Ergenlik ikinci bir şans anne babalar için. O yüzden burayı aynı tutum ve becerilerle destekleyebilirler. Ee, çocuğun duygusal iniş çıkışları olacak. Siz ama soğukkanlı olun. Yani siz daha sabırlı olun çünkü siz yetişkinsiniz. Sizin o gelişim ayakları tamamlamış bir benliğiniz var. O da tüm gelişim ayakları ayakta. Hepsi ayrı bir telden çalıyor. O başka bir dünyada. En azından siz sakin ve soğukkanlılıkla kalabilirsiniz. Hep bunu söylüyorum ama güç mücadelesine girmek de olmasın amaç. Çocuk kendine zarar verecek bir şey yapabilir, risk alabilir. Tabii burayı takip etmek ama ona güvenmeyi de göstermek, güvenmek çok kıymetli. Ama riskli gruplarda bir ergen varsa orası çok daha ayrı bir başlık, belki ayrıca konuşulması gereken bir şey. Ama buralarda daha soğukkanlı, dediğim gibi duygu iniş çıkışlarına karşı sabırlı, güç mücadelesine girmedikleri, iletişimi korudukları, hem anne olarak hem baba olarak hem de karı koca olarak kendi ilişkilerinde de iletişimi korudukları bir dönem olması ergenliği sağlıklı geçirebilmeleri için çok önem teşkil edecektir. Takipte olmak, rehberlik etmek, duygularını anlamak. Çünkü ergenin anne babası olmak demek bence e, aynı zamanda öğretmen olmak, anne olmak, baba olmak, işte e, uzman olmak, doktor olmak her şeyi gerektiriyor. Böyle avuçlarında bir kuş var ama o kuşu ne çok sıksınlar ne de tamamen hani elleri açık bıraksınlar. Hani birazcık daha kapsayıcı, sınırları olan ama anlayan, hareket alanı sağlayan anne baba olmak çok önemli.
Esra Hocam, çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli A B B T V izleyenleri, bu haftada Psikorehber programımızın sonuna geldik. Haftaya yine farklı konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.